Bu sefer video girişi yapacağım abi.
Yapar mı?
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 milyonuncu bölümü çekiyoruz. Melih, biz en son ne yaptık lan?
Ne bileyim kardeşim, ölçmedim ki.
En son ben traktörle cebelleşmiştim abi. Sonra sinirlenip çıkmıştım diye hatırlıyorum.
Aynen öyle şeyler oldu.
Oradan devam ediyoruz.
Evet, Bahadır sinirlendi. Evet. Oğlum senin traktör burada nerede? Ben oradayken bulamadım. Gittim faktörü kartı yaptım o yüzden.
Kanka buralarda değil zaten ya, biraz uzakta.
Evet fark ettim kardeşim. Fark ettim. <clears throat>
Ne yaptın abi? Bir smart plating falan başladın mı? He, ben en son dün şey dedim, şu iron'ı düzelteceğim. Abi. Evet, amelilik videosu is coming abi.
Şeye bir baksana abi, kömür. Şeyi çok güzel oldu. Oğlum bir şey diyeceğim. Copper şey direkt buradan mı yaptık lan? Copper sheet aynen. <clears throat>
Şuraya bak. Rodlara bak, rodlar gene dolmuş. Oha. Lan ne kadar çok plate'imiz var lan bizim.
Ya kardeşim.
Bir saniye, bir şey merak ediyorum. Abi ben buradaki iron şeyini gene assembler'a çevirmeyi düşünüyorum ya. Ne diyorsun?
Ne?
Buradaki iron yerini assembler'larla donatmayı planlıyorum.
Hangi iron yerine?
Ya kullanmadığımız bir yer var yani. Plate falan üretip duruyor sadece.
Aa, boşuna ya.
Abi burayı da nasıl yapacağım ya? Lan yolu direkt önünden çekmişsin kardeşim. Ben nasıl şey yapacağım şimdi burayı?
Bana ne kardeşim ya? Bu kadarını da ben mi düşüneyim ya? Yolu çektim kardeşim. Oğlum bu arada foundation'larla şey falan kurmak çok rahat lan. O foundation'ların üstüne şey kurmak acayip rahat.
Ne?
Constructor, smelter falan. Ya sis çöktü ya. Ben neredeyim kardeşim? Neredeyim lan ben?
Ben de burayı o zaman silip sıfırdan yapayım abi, madem rahat diyorsun.
Oradaki bütün şeyleri sildim bu arada. Görmüşsünüz belki. Elektrik şeyi. Biomass'ları. Burada artık 825 megawatt çıkış alıyoruz çünkü abi.
Oha.
Sadece kömürden.
Mis gibi abi. Ben de o zaman buradaki her şeyi siliyorum ya. Sıfırdan yapmak istiyor canım.
Kanka oradan bir ton şey al. Foundation kurarak yapmak acayip rahat oluyor.
Ha.
Cuk oturuyor ya çünkü şey şekilde. Birbirlerine sırayla koyabiliyorsun rahatça.
İyi abi, seni mi kuracağım o zaman? Kaçlık yaptın abi foundation'ları bu arada?
Kanka hepsi aynı yiyor ya. Kafama göre yapıyorum. Hepsi 6 şey yiyor.
Yok yok. Ha tamam. 8'e 1 mi 2 mi onu sordum
Şu an ortadakini kullanıyorum da genelde 8'e kaçlık o? 8'e 4'lük güzel duruyor. Ama şu an 8'e 2'lik de yapıyor. Nedenini bilmiyorum ama.
ben.
Lan cable yapmayacaksın lan buraya. Wire edeceksin kardeşim.
8'e 4 yüksek diyecektim de. Ya kardeşim.
Ulan nedense bir anda geçen seneki yaz okulunu özledim abi.
Ne?
Geçen seneki yaz okulunu özledim bir anda.
Niye lan?
Ne bileyim kardeşim.
Yaz okulu özlenir mi lan?
Bana ne lazım? 20 tane şey yataydan lazım.
Çıkartıyor bunlar ya. 120 mi çıkartıyor? Bu kaç çıkartıyor? 100, oho. Birazcık büyük bir amelelik işim var şimdi. Ne gerekiyor? 3 yıl falan şimdi Reinforced Iron Plate yapıyorum abi.
Ellemiyorum.
Evet.
Ben bu arada şey de yapmıştım sana Bahadır.
Ne?
Sana da yapmıştım benim arabadan. Lan dilim dönmedi lan arabadan ya.
Lan o araba değil lan çünkü.
Ben turbo değil mi ben? Nedense benimki bug'a oldu işte abi. Bir anda benimki şeye dönüştü. Miner'a dönüştü. <laughs> Kaza yaptım. Tıkladım cebime koydum. Bir baktım cebimde miner var arabada.
Ya kardeşim yeni teknoloji bu.
Aynen öyle abi herhalde. Copper ingot'u seçmemişiz. Buna seçmiş miyiz? Ya kardeşim şu fizana kadar koyamayayım ya. O çok saçma olmuş. Yanlışlıkla ta 5000 metre öteye şey koyuyorum ya foundation. Al işte. Concrete bir boka yaramıyorduk diyorduk da kanka.
<laughs>
Foundation'la çalışmaya başlayınca bayağı gidiyormuş lan.
Aynen. Ali ben fabrika kuruyorum abi buraya.
Ya tam bitti ya. Ne fabrikası var?
Çift katlı üretim tesisi kuruyorum abi şu an.
Harbiden mi?
Harbi diyorum.
Dur işimi bitireyim de gelip bakayım.
Kanka 12 tane smelter koymam gerekiyordu. Çok fazla yer kapladı.
Ben de dedim ki ulan Melih Foundation diyordu lan doğru falan oldum. Bir anda.
Aydınlandın değil mi böyle bir anda yerden yükselmeye başladı.
Aynen. <laughs> Aynen öyle oldu abi. Artık yapacak bir şey yok kardeşim.
Yolu yıkabilirsin ya. Şey yaparız, viraj veririz yola.
Ha.
Hmm.
Bakayım. Burada iki tane fazlalık var. Ya burada 2 3. Bir tane koyacağım zaten buraya.
Niye copper sheet üretmiyor? Buna elektrik vermemişim lan.
Şunu sileyim. Şuradan bir tık dışarıda kalıyor. Buradan da bir tık dışarıda kalıyor ama tamam, buraya gerek yok o zaman ya.
Evet, metal plate'im bitti tamamen. Kanka oraya dönüştürdüğünde biz metal plate üretimimiz bitiyor o zaman. Oraya da dönüştürürsen. Bunu nasıl yapacağız?
Kanka 12 tane smelter olacak. İstersen senin için bir tane <laughs> bırakayım birkaç tane.
Ha yok, genel olarak lazım oluyor ya. Metal plate. O yüzden diyorum.
Ya halledeceğim. Ben de o kardeşim, ben de o. Bir tek şu an şey takıntım tuttu. Düz değil şu anda. Yaparken düz olmuyor. Onun takıntısı başladı abi.
Olaylar biraz burada iç içe giriyor. Çünkü hani aynı şeyi 50 kere yapıp silmiş oluyoruz falan. Yani editlerken benim de kafam <laughs> karışıyor. Ulan burada ne vardı? Ulan şurada ne vardı falan oluyor genelde. Yani dümdüz şeyleri, fabrika yapma kısmını falan salsam çok can sıkıcı olacak. Çok uzun çünkü. 1,5-2 saat falan <laughs> sürüyor burayı yapmak. Yani part part koyduğum yerleri falan da göstersem gene fazlaca uzun olacak. O yüzden atlaya atlaya. Yani başlangıcı gösterdim. Sonra göstermediğim kısım var. Bunu 2-3 kere sildim. Melih'le yaptık tekrardan falan. Ya öyle mix bir şey olacak. Öyle devam. Yani komik olabildiğince böyle Melih'le muhabbet ettiğim komik kısımları falan koymaya çalışacağım. Ya beton döküyorum, ağaç duruyor kardeşim.
Aynen.
Bak beton dökmüşüm, alttan toprak belli oluyor abi. Ama 8'e 4'lük yani daha ne yapabilirim onu. Taneye bir tane mi constructor konuyor? Ney ney?
<laughs> Burası ne güzel olmuş lan böyle. Şeyde daha rahat kuruluyor değil mi?
Aynen. De üst kata yapacağız abi. Simetri hastalığım tuttuğu için 3 yıldır falan aynı kattayım.
Sen 8'e 4'lük kullandın, 8'e 2'lik mi 4'lük mü?
MK2 değil MK3 yapıyorum abi bu arada. Hem Reinforced bitiyor diye. 1, 2. Okey.
<laughs>
Oh. Yardım etsen abi, bir işin ucundan tut Allah aşkına. Kafama sıkacağım birazdan.
Üst kata mı başlayayım ben de?
Storage'ları da boşaltabilirsin. Üst kata da başlayabilirsin. Nasıl istersen abi.
Oha bu ne lan böyle? Bu ne kadar hızlı lan? MK3 mü bu? Aynen.
MK3 oğlum.
Neyle yapılıyor MK3? Ne gidiyor yani MK3?
Steel de gidiyor. Reinforced Iron'ı Steel'dan daha zor yapıyoruz abi.
Ha daha iyiymiş lan. Aynen öyle. MK2'nin reinforced istemesi çok saçma değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Güzel, ben bu yukarı nasıl çıkacağım? Senin attığın şeyi silmiştim ben. Kesin onunla çıkıyorum yukarı.
Lookout Tower'ı sildiysen onunla çıkıyordun.
Yani bir yere koyuyorum yani. Oğlum böyle de çalışınca simetri hastalığı tutuyor değil mi?
Kanka inanılmaz tuttu.
Şey,
50 kere smelter koyup kaldırdım ya, inanamazsın yani. <laughs>
normal abi, şaşırmadım.
Abi böyle elim ayağım titriyordu şeyden. Nasıl yanlış olur lan falan diye.
Bir tane bırakıyorsun. Yo, tam oturtmamışsın lan. Lan bu ne lan? Tam oturmamış lan bu.
Ne tam oturmamış.
Smelter'lar.
Nasıl tam oturmamış lan? Hangisi yamuk lan?
Görebiliyor musun? F'e açtım. Tam benim altımdaki kanka ismini görebiliyorsun.
Hemen geleceğim.
Oğlum hep söyle ki. Aa, aşağı düştüm.
Kanka constructor'ları koy önce, ona göre oturt zaten. Öbür türlü sağlı sollu olacaktı. Ondan böyle yaptım yani. Evet, afford mu? Ulan hiçbir şeyi karşılayamıyorum lan. Kardeşim aşağı inebilir miyim?
Aynen.
4'e 2'lik niye koyamıyorum ya?
Bayağı sıkıştırdı Bahadır baksana. Kanka 4'e 2'liyi şöyle koyarsın. Bak bunu sil. Gerçi yok, bir dakika koymayacak ki. Yani üste koyuyor.
Tamam çözdüm ya. Koy altına koy abi.
Onun altına koyabilirsin evet.
Ama bunun tam tersi olması gerekiyordu tabii. Buraya koymam gerekiyor.
Al koydum ben.
Oo kardeşim, kardeşim.
Ha şey yapacağım. Böyle mi yapacağım?
Aynen. Aşağı doğru inmesin mi abi?
Onun altına.
Yukarıda mı dursun? Ne diyorsun?
Yok sen söylersin. Şunun altına da koy kanka. Bu aradan yer gözüküyor. Olur mu lan burada?
Bu nasıl yer gözükebilir lan burada?
Şu yapraklar acayip sinir bozuyor ya.
Artı bir sırf o yüzden yüksekten çıkarttım. Rampa mampa çektim ya.
Bunu nasıl koyuyor onu? Böyle aşağıya. Ha?
Nasıl yani?
Bakıp aşağı. Şunu bir daha koysana mesela. Şunu koy bakayım bir daha öyle.
Ha kanka yandakine bakıyorum öyle koyuyorum ya.
Ha yandakini tam tamam yani. Öyle ekstra bir ayar yok yani.
Yok yok.
Şunun yanına bir sıra daha gideceğiz kanka. Yani.
Ya buradan niye gözüküyor oğlum bu yapraklar? Elif patladık, en köşede yaprak gözüktü abi.
Evet biliyorum.
Bunun yerine şöyle 8'e 1 koyup üstüne bu rampadan mı koyacağım? Evet. Allah'ım. Fabrika mı yapıyoruz? Çile mi çekiyoruz? <laughs> Öyle değil mi buna koyayım?
Oğlum sen şu duvara bak lan. Bak bak. Ben şimdi ne yapayım abi? Kendimi çöle mi vurayım? Bak bak. Olmuyor. Bak.
Oğlum duvar ters oluyor. Oh!
Bilerek ters yapıyorum. Dışarıdan daha güzel gözüksün diye de. Sonuçta dışarıyı göreceğiz biz.
Allah'ım.
Baksana abi dışarı. Allah'ım çıldırıyorum. Bu ne lan? Bu ne lan? Bak şurayı mecbur 8'e 2'lik yapacağım. Bak şimdi 8'e 2'lik yapınca ne oluyor? <laughs> Ama mecburuz abi. Yoksa tamamını silip tekrar şey yapmayalım.
Ha tamam koy oraya da duvarı.
Tamam.
Koy duvarı.
Tamam. Niye koymuyor lan gerizekalı? Ha.
Tamam çık şimdi oradan.
Ha. Şuraya da rampa koy abi. 8'e 2'lik.
Ona bakıyorum abi. 8'e 2 mi? Beni niye kandırıyorsun lan?
2 değil mi oğlum onun?
Değil.
Aynen.
8'e 1 kanka.
8'e 2'lik rampa oğlum bu. 8'e 4 en büyüğü kanka.
Tamam 8'e 1'lik diyorum ben zaten.
Ya birlik mi koydun?
He.
Ben diğerini de birlik sanıyordum ya. Yok. Sen koy. Ulan çok güzel oldu lan fabrika. Harbiden fabrika oldu lan şu an.
Bunu kaçla devam ettiririz?
Ne koyarsan koy zaten şey yapıyor. Ama denk yapıyor. Evet burada keşke taşısaydım önce abi. Bu ne lan burada?
Bu kim lan böyle? Bu ne lan? Dabbe mi?
Testere yanındaysa şu ağaca bir girişsene abi.
Ha, yanımda tabii ki abi. Ben bu tarz durumları az önce yaşadığım için.
Şu duvarı kes.
Kanka screw'ü tam ortadan almak mı mantıklı olur ya, ne diyorsun? Böyle bir taraftan plate, bir taraftan rod olsa, ortadan screw çıksa.
Ha, o çıkışını diyorsun sen. Yani bunlar, burası sadece basit üretim mi? <clears throat>
Nasıl yapalım? Assembler'ları buraya koyalım. Öbür türlü üst kat çok uzun olacak.
Aynen mantıklı.
Basit üretim üstten olsun. Assembler'lar bu kattan çıksın.
O zaman kanka assembler'ları koyup düşün. Hangisine ne gidecek diye bilmiyoruz ya. Sonra karışıyor çünkü. Başta yaparsan karışıyor. Bekle, assembler'ları koyup düşün abi.
O zaman random bir constructor atıyorum abi. Kanka bu benim yukarıdakiler senin boy için sıkıntı yapmaz gibi gözüküyor. Tamam.
Burası ne güzel olmuş lan böyle. Abi şeyler çok işe yaradı ya. İki çıkış veriyor ya artık şunlar. Splitter kullanmıyoruz bak smelter'ları.
Aynen öyle. Ben girişte yanlışlıkla kullandım ama çok da pişman değilim.
Hı. Assembler'lar.
Şimdi buradan ne geliyordu? Rod'la plate geldiği için, pardon, screw'la plate geldiği için.
Ya şu çiviyi direkt, çivinin tekini aşağıdaki bir şeye mi atsak ya? Senin çivi depon hangisi?
Yok işte abi. Çivi zaten hiçbir zaman artmadığı için depo koymadım bile.
Bu mu çivi? Şuradan mı çıkıyor? Bu ne oğlum, Transformers gibi duruyor lan. Bu çivi mi olacak?
Kardeşim kas gösteriyor kardeşim. Aynen. Çivi.
Yani buraya depo atsak diğerinden iki girişli ya. Diğer girişini yukarıdan verebilirdik abi.
Ha, depoyu nereye koyalım abi peki?
Smelter'lar bunların arasında ne kadar çok yapmışsın lan böyle. Şu şeyden kısabiliriz kanka şu aradaki mesafede bir tanesi için. Yani en iyi çözüm yolu o herhalde başka.
Şey yapalım. Şuradaki paleye ver abi.
<clears throat>
Bu öbür tarafa şey götürüyordu. Çivi götürüyordu. Bu gene öbür tarafı beslesin.
Ha bak direkt gözüküyor şu çıkış kanka, çivi gözüküyor. Deldiğim yer. Ne yapayım?
Buradaki de diğer tarafa çivi götürüyordu.
Neredesin?
Şu uzaktaki mekanı.
Buna artık ihtiyacımız yok abi. Bunu sileriz ya.
Yok lan, oradaki mekanın çiviye ihtiyacı vardı ya, o yüzden oraya götürüyorduk.
Ona mı vereyim dışarıda?
Yani buna da verebilirsin. İstersen senin söylediğin gibi de yapabiliriz. Şu an düşünüyorum da.
Şöyle yapsam burayı darmadağın eder miyim peki?
Buradan versen.
Kanka
Aslında buraya verirsem sen buradan çivi de alırsın lan. Bir çıkışını oraya göndeririz. Bir çıkışını sen gerekirse burada kullanabilirsin.
çok karışacak ya. Üçlünün üstüne şey çıkacağım ya. Onu düşünüyorum şimdi.
Ya bak. Bağladım şu an çivinin şeyini. Ne yapacaksın anlamadım.
Şey düşünüyorum. 3 çıkış tam geliyor. Ulan 4 çıkış olsa efsane olacaktı var ya.
Aynen. Ya şu an sana tam mı yetti burası?
Ya gene yavaş olacak da ne kadar olacağını da bilmiyorum kanka. Şimdi smelter'lar falan da fazla ya. Bir de bantlar hızlı.
Bir tane smelter'a şundan direkt bağlayabilirsin kanka. Böyle çivi. Bak çivi akacak.
Doğru. Onu o zaman rotora kaydırırım ya. Aynen. Ya onu kullanırım. Şimdi burada reinforced plate yapacaktık. Şöyle.
Ona şey lazım şimdi.
Buraya çivi lazım.
Şu steel şeyden. Steel'ler burada mı? Ha burada. 20 tane. Ya abi 20 tane var.
Mis gibi abi.
Neyse daha zaten sen şeyleri bitirmişsin. Yukarıda benim tek depolara çekmem kaldı o kadar. Şu alttakini bağlıyorum kanka şunu.
Hı hı.
Şimdilik güzel.
Bir şey soracağım ya. Şöyle yaparsam ne kadar çirkin durur? Bir saniye şunu yıkıyorum abi. Yahu açma paraşütü artık.
Hop paraşüt.
Okey abi. Böyle yaptım. Buradan sadece iron plate üreteceğiz.
Peki buna kaç gidiyor abi? Senin üzerinde şey var mı? Şu steel'dan. Steel beam'den.
Olmaz mı oğlum?
Biz bu ameleliği nasıl yapıyoruz sanıyorsun lan? Vallahi ameli inşallah doğru bağlamışımdır. Yanlış bağladıysam sıfırlamam <laughs> gerekir abi. Gerçekten. Iron Rod, Iron Rod. Pardon, rotor. Rotor. Bunlar ikisi de aynı yerden çıkış alıyor. Aynı yerden giriş alıyor. Plate geliyor, mulate geliyor derken anladım abi.
Ben buranın etrafını kapatıyorum şimdi. Duvarını yapayım.
Tamam. Tamam, her şey okey. Her şeye ne yapması gerektiğini söylememişim. <laughs> Ulan çok güzel oldu lan.